もわしの顔に泥なすくりつけたら。
Konuyla ilgili olarak ortaklarınla konuştuk. Benden çaldıklarının karşılığında büyük para teklif ediyorlar. Aileni ve Tanaka klanını küçük düşürdün. Bana ihanet ettin. Güvenime ihanet ettin. Irkına ihanet ettin. Bedelini nasıl ödemeyi düşünüyorsun?
O heykeli geri getireceğim.
Kapa çeneni! Olan oldu. Hasarı bununla tamir edemezsin. O heykel artık senin meselen değil. Bu özrü atalarımızın bildiği gibi dileyeceksin.
Tamam. Ustam bunu istiyorsa.
Hayır, bu bir onur meselesi. Senin onurun Konozu. Küçük düştüğünü düşünmüyorsan mecbur değilsin.
Küçük düştüm. Ve bu özrü bildiğim gibi dilemek istiyorum.
Özrün kabul edilmiştir. Gidebilirsin Konozu.